Birçok takımda birçok oyuncunun adı geçiyor. Konu Beşiktaş'a geldiği zaman genelde iç transferi biz konuşuyoruz. Beşiktaş'ta iç transferde kimler olacak, kimler kalacak, kimlerle sözleşme uzatılacak? Çünkü herhalde takıma yapılacak takviye konusunda en belirsiz olan ya da o konuya çok fazla ağırlık vermeyen takımlardan biri Beşiktaş Haldun Domaç. Bilmiyorum siz hangi fotoğraftan bakıyorsunuz Beşiktaş'ın sürecine?
Bir Şenol Güneş konusunda bir tamamlama yapayım ki Ceyhun Kazancı'nın dün de söylemiştim burada, tekrara düşecek biraz ama Ceyhun Kazancı'nın bir sözü var.
Hı hı.
Diyor ki başkan bizde son karar mercidir Şenol Güneş sorusu sorulduğunda.
Evet.
Yani onun kararıyla da artık yani farklı bir noktaya gidebiliriz diyor. Bu nokta aslında Şenol Güneş kapısının açık kaldığını gösteriyor. Onu özellikle söyleyeyim, yani o kapı açık görünüyor. Beşiktaş'la ilgili tabii ki söyleriz ama hem Beşiktaş hem Fenerbahçe için hem Galatasaray için de söyleyeyim. Kabul ediyorum, yani şampiyonluk şansları yok ama bu ülkede ikinci olmak da Şampiyonlar Ligi ön elemesine gitmeni sağlıyor. Hani diyeceksin ki birinci de ön eleme oynayacak, hani daha fazla oynayacak farklı ama netice itibariyle şu gerçeği kabullenmemiz lazım.
Doğru, birinci de oynayacak sonuçta. <laughs>
Yani tamam, playoff oynayacak birinci olan, ikinci olan belki iki eleme bir playoff oynayacak ama bir gerçek var. Eğer ikinci olursan yine sen Şampiyonlar Ligi potasının içerisinde olacaksın. Onun için de böyle hani ya tamam bu sezon bitti, pes ettik falan demek çok anlamlı değil. Buradan şey olmasın, yani yanlış anlaşılmasın. Hani Konyaspor'un mücadelesini ikinci plana attığım sonucu çıkmasın. Keza aynı şekilde işte Konya, Hatay, Alanya, hani Başakşehir, yani bunlar da tabii ikincilik potasındalar.
Evet.
Ama şunu söyleyelim, hani ikincilik potasında diyorum, Konya hatta şampiyonluk potasında yani.
Evet.
Ama bir gerçek var ki bu kulüpler mesela Fenerbahçe ya sanki böyle hani tamam bitti bu sezonu kapattık. Hani önümüzde tamam şampiyon olamıyorsan ikinci olabilirsin. Kabul ediyorum, çok güzel bir söz var Türkiye'de. Çok geçerli bir söz. Türkiye'de birinciysen, yani şampiyonsan, birinciysen şampiyonsun, ikinciysen hiçbir şeysin. Böyle bir gerçek var Türkiye'de.
Doğru, doğru.
Ama öyle değil hayat yani.
Konuşulmaz.
Sen ikinciysen Şampiyonlar Ligi önelemesi oynuyorsun. Ha diyeceksin ki Şampiyonlar Ligi önelemesinden kolay mı oralara gitmek? Zor. Ben de biliyorum ama zorlarsın. Zoru başarmaya çalışırsın.
Mesela şu anda Beşiktaş'ın 36 puanı var bahsettiğiniz konuda.
Evet.
Lider Trabzonspor 54, ikinci Konyaspor 45, sonrasında 38 Alanyaspor, 37 de Adana Demirspor var.
Adana Demirspor da var tabii.
Tabii bir de o. Tabii.
Yani şimdi sen 9 puan fark var. Kapanamaz mı?
Kapanır.
Sezonun ikinci yarısı başlamadan önce Bak çok kişiden net duydum. Hani ben bu konularda tahminlerimi genellikle böyle hatta ben Mustafa Göksu'nun kulakları çınlasın. Ne zaman sorar bana ne zaman söyleyeceksin diye. Ben 34 haftalık maratonlarda 27-28. Haftalarda bari 34'te söyle der o bana. Onun için ben erkenden söylemem. Çünkü 3 puanlı sistem <coughs> 4-5 maçta bir anda çok şeyi değiştirebilir. Bir müddet önce, bir süre önce Kasımpaşa düştü diye herkes ilan etti.
Evet.
5 maç kazandı arka arkaya. Göztepe 4 maç kazandı. Ne oldu? Bir anda küme düşme potasının üstüne çıktılar. Onun için de ben hani takımların bunu hesaba katması lazım. 3 maç, 4 maç kazanıp tekrar zirve yolunda şampiyon olursun demiyorum. Çünkü çok fark var yani şampiyonluk potasıyla.
Hı hı.
Yani öyle 18 puan falan kolay kapanacak bir şey değil. 6 maçlık balans oluşmuş. Ama diğer taraftan baktığımda hani bu kulüplerin hani bu seneyi kapattık bitti falan deme lüksleri yok.
Şimdi çok fazla hafta boyunca biz Beşiktaş konusunda Larin'i değerlendirdik Zeki Uzundurukan.
Evet.
Şimdi bir kez daha neden Larin'e dönüyoruz? Çünkü Larin milli takım performansıyla da son dönemlerde dikkat çekiyor. Şimdi en son Kanada'nın Amerika Birleşik Devletleri'ni 2-0 yendiği maçta bu arada ilk golü Larin attı. Adekugbe de ikinci golü attı, Hatayspor'un oyuncusu. Türkiye'de oynayan oyuncularla beraber Kanada'da namağlup liderliğini sürdürüyor.
Evet.
Şimdi 23 golle tarihe geçti.
Ve Larin ülke futbol tarihine geçti.
Atiba Kanada milli takımının en fazla maça çıkan oyuncusu. Yani Kanada milli takımının iki unutulmaz ismi, iki tarihi oyuncusu Beşiktaş'ın kadrosunda.
91 kez milli olmuş.
Evet.
Atiba belki ki büyük bir ihtimal profesyonel kariyerine nokta koyduktan sonra takıma hizmet etmeye devam edecek.
Devam edecek Beşiktaş'ta. Evet.
Ama Larin konusunu bir türlü çözemiyor Beşiktaş.
Çözecektir mutlaka. Şöyle menajerinden kaynaklanıyor. 1 milyon 600 bin euro para alıyor zaten şu anda. 100 bin euro zam yaptılar ki ilk görüşmelerde 2 milyon eurolara yakın rakamlar telaffuz ediliyordu ama çok başkanı Beşiktaş yönetimini menajeri yordu. Yani Larin'in burada sağduyulu davranması lazım. Gerekirse para göz menajerine Larin diyecek ki tamam aradaki farkı sen komisyonu rakamı yüksek tutup daha fazla komisyon almak istiyorsun. Ben sana 50 bin euro ekstradan vereyim, şu konu kapansın demesi lazım. Beşiktaş için Larin şans. Larin'e şu anda Avrupa'dan teklif yok ki. Olsa çoktan anlaşırdı yani bir şekilde. Çünkü Beşiktaş yönetimi artık yani görüşmeyelim şunu söylüyor. Bizim fiyatımız belli. Sana defalarca rakam önerdik. Bu rakamı kabul edersen devam edelim yolumuza. Çünkü sıkıldık. Yani haklı olarak Ahmet Nur Çebi ne diyor? Ben Beşiktaş'ın 1 lirasını bile boşa harcanmasına müsaade etmem. O 1 lira bile çok değerli diyor haklı olarak. Şimdi 1 milyon 600 bin alıyorsun. 1 milyon 700'ü kabul etmedin. Hadi bir 100 bin euro daha yapsın. Bir 800. İyi rakam bunlar. Artık öyle büyük rakamlar yok. Vida'ya verilen rakamlar, işte ne bileyim Ljajic'e verilen rakamlar, Lens'e verilen rakamlar. O rakamları artık verme şansı yok kulüplerin.
Larin değerli bir oyuncu. Bana göre kenar forvet olarak skora katkısı çok fazla. Çift rakamlı gollere her sezon ulaşabilecek oyuncu. Ulaşır. Yani 2 milyon 250 bin euroyu bile kabul etmeyecek bir menajeri var. 2,5 milyon euro da diretiyor. Ama ortak noktada buluşurlar diye düşünüyorum. Benim düşüncem o. 2 milyon, 1.900'e bu iş biter diye düşünüyorum. Larin Beşiktaş'ta değerli bir oyuncu. Beşiktaş'ta Larin oldu bana göre. Bir şekilde kalacaktır. Çünkü böyle
Siz az önce bir menajer vurgusu yaptınız. Oradaki problem sizce menajer mi?
menajer, bana göre menajer. Çünkü menajer ısrarla bir ara şey çıkardı. İşte Fenerbahçe bizden haber bekliyor. Fenerbahçe ile görüşeceğiz. Galatasaray'ın kapısına dayandı.
Hı hı.
O takımlar Beşiktaş'la durumunuz belli olmadan bize gelmeyin dediler. Yani etik davrandı hem Galatasaray hem de Fenerbahçe. O yüzden gidecek çok fazla kapıları, seçenekleri yok. Ha, sezon biter tabii ki görüşür. Ama şu anda ben Larin'in Beşiktaş'ta kalmaya istekli olduğunu düşünüyorum. Orada bir fedakarlık daha Beşiktaş yönetimi yapar mı onu bilemiyorum. Ama Larin fedakarlık yaparsa, menajerini alıp kulübe giderse, hani biz rakamda indirime gittik derse Beşiktaş yönetimi de yumuşayacaktır. Yoksa Beşiktaş yönetimi ekstradan fiyat artırmaz şu saatten sonra.
Tabii ismi çok dolaşıyor Larin'in ama Zeki Uzundurukan'ın da bahsettiği gibi Galatasaray cephesinden ya da Fenerbahçe cephesinden ya da o iki kulübe yakınlığı, Fenerbahçe ve Galatasaray'a yakınlığı olan spor yazarlarından da bir şey gelmezken Larin adı çok fazla ön plana çıkartıldı. Hal böyle olunca bazı Beşiktaşlı taraftarlar da şu korkuya kapılıyor. Ya bu kadar çok dedikodunu çıkıyor ortaya, buna menajeri ya da Larin artık kim sebep oluyorsa anlaşmamak acaba daha mı hayırlı olur? Daha mı acaba anlaşırsak zarar verir kulübe diye bazı korkular da çıkıyor ortaya.
Şimdi ben bazı şeyleri anlatacağım. Acaba anlaşmamak daha mı doğru yoksa yanlış anlatacağım. Gomis Galatasaray'dan 3 milyon 350 bin euro alıyordu. Feghouli 3.850 alıyordu. Dedi ki benim paramı, o zamanın parası bunlardı zaten.
Evet. Bir virgül koyalım, döneceğiz. Emre Belözoğlu'nun açıklamaları var, Başakşehir Teknik Direktörü, hemen gidelim.